elli altı senesinde üniversite kantindeyim. Eyüp Yardımcı diye Ağrılı bir çocuk geldi. Dedi ki ben dedi memlekette namazımı kılıyordum. Kalkmasam babam tekmeyle kaldırırdı beni. Burada kılamıyorum. Sabahleyin Şehzadebaşı'nda Anadolu yurdu vardı. Orada ezanı duyuyorum. Kalkayım diyorum. Kendi kendime sonra ya sen çoktan beri bu işi yapmadın. Hamama gidersin. Donun kirli, atletin kirli, değişirsin, bilmem ne dersin. Bir şeytani bir vesveseyle yatıyorum. Bir müddet öyle geçiyor. Gene bir müddet sonra gene bir daha ezan duyduğumdan duygulanıyorum. Bir türlü namaza başlayamadım. Ne olacak benim halim? Dedim ki sen Şafii değil misin? Evet. Dua et ki şeriat yok dedim. Niye dedi? La şeriat olsa senin katline cevaz verirdi dedi. Böyle şey olur mu dedi. Evet, İmam-ı Şafii Hazretleri feraizi muannit bir surette terk edenlerin katline kadar cevaz veriyor. Tabi onun müsaade şeyi var. Bir şey şüphen mi var? Seni ikna ederler. Bir kere hapsederler, mühlet verirler, gene ikna ederler vesaire. Ama netice katledebilir ulüler diyor. Bu dedi ki bu çok sert bir hüküm dedi. Vallahi senin imamının hükmü dedim. Ben Şafii değilim. Ama ben onu da hak kabul ettiğim için müdafaa ettim. O itiraz etti. Ben müdafaa ettim. Cerbezeyle herhalde bastırdım ki sustu. Ama benim içimde bir şüphe kaldı. Onlar kalktı gitti. Allah Allah. Adamı gönderiyorsun ahirete. Yarın belki başlar namaza. Benim içimde İmam-ı Şafii'ye bir itiraz kaldı. Sıkıldım. Eyüp'e gideyim, Ebu Ayyub el Ensari türbesinde iki rekat namaz kılayım dedim. Saate baktım, beşe kadar yetişirim. Beşte kapatıyorlar. Üniversitenin bahçesinden Beyazıt'a, Beyazıt'tan Sahaflara, Sahaflardan Kapalı Çarşı'ya, Mahmutpaşa, Mısır Çarşısı, tam Mısır Çarşısı'nın karşısında bir otobüs durağı var. Otobüs bekliyorum. O zaman da kemküm yollar var. Menderes imar yapmamış. Beklerken durakta başkaları da var. Otobüs gelse gideceğim. Bir kamyonet geldi, karpuz yüklü. Çünkü Ekim imtihanlarına gelmişiz. Sonbahar. Asfalt bozuk, hızlı girdi, langur lungur birkaç karpuz devrildi. Büyük karpuzları. Orada civarda pazar yerleri vardı. Oralar Menderes yıktı. Hamal çocuklar kaptılar. Karpuz kırıntılarına bir tabur güvercin. Bugün oraya güvercin konabilir mi? Layen kati seyir sefer var. Trafik diyorsunuz siz şimdi. Layen kati kesintisiz.
Arkadan bir araba geldi. O karpuz kırıklarına konan güvercinlerin üzerinden sürdü. Güvercinler kaçtı, bir beyaz güvercin yattı. O zaman otobüs biletçilerinin bir tahta kutusu vardı. Koltuğun altında gri de elbiseleri vardı. Durakta bir otobüs biletçisi herhalde gelecek bir otobüste nöbet değiştirecek. Tahta koltuğu koltuğunun altında, içinde bilet, bir tane iptal eder sana verir, yırtar. O gitti o kuşu aldı, kan akıyor böyle. Şoföre küfretmeye başladı. Alçak, namussuz, durağa böyle girilir mi? Hayvanı öldürdü, şu oldu bu oldu derken meşin ceketli birisi, o zaman uzun yol şoförleri giyerdi. Bu kadar yaygın değildi. Anlaşılan şoför, şoförü müdafaa etti. Bu küfretti, o müdafaa etti derken bunlar vura vur gittiler. Ayırdık bunlar. Otobüs gelse gideceğim. Neticeyi görmeyeceğim. Ama adamın elinden çizgi halinde kuşun kanı akıyor, görüyorum. Biraz sonra birisi dedi ki bu kuş ölecek. Ne yapmalı? Vallahi azap çekiyor dedi. Arkada bir adam kestaneleri yarıyor, suya atıyor firketeyle. Onu diyen adama dedi ki şu kutumu tut. Kestaneciye dedi ki şu bıçağını ver. Şöyle kıbleyi aradı, yeni caminin kıblesini. Kıbleye döndü. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Kuşun kafasını kesti. Aman ya Rabbi dedim, bu bana İmam-ı Şafii'nin mi cevabı? Fesubhanallah. Bu kuşu yaralayan adamı ana avrat sövüyordu. Dövüşmeye onu müdafaa edenlere kalkıyordu. Şimdi başını kesiyor. Neden? Merhametinden, azap çekmesin diye. Bir an evvel bu azaptan kurtulsun diye. Allah'ın emrini yerine getirmeyen her gün beş vakit namazın azabını sırtına deftere yazdırıyor. Bu azap filhal, o azap müstakbel. Ahirete inanan adam şu adamın, biletçinin bu kuşa yaptığı muameleyi yapıyor. Hey İmam-ı Şafii, sen ne büyük ve ne derin düşünen adam mısın dedi. Bana cevabı Eyüp'e gitmeden verdi. Allah'ın emrini ifa etmeyenler o yaralı kuş gibidir. Bugün hissetmez vicdanını kör ettiği için. Ama onun ızdırabını ahirette yaşayacak. Ahirette çekecek. Ahiretinki ebedi, dünyanınki gel geç. Son nefesi verdin mi en ağrılı adamın ağrısı diner. Ahiret öyle mi? Ahiretin sonsuzluğunu düşünen bir adam, cennetin sonsuzluğunu düşünen bir adam, Para, şöhret, şehvet arzusunu cennet arzusunun üstüne çıkarırsa ahmak oğlu ahmaktır. Akıllı Müslüman, akıllı Müslüman ahiret hesabına ciddiye alandır. Hayat ana rahmiyle kabir azabın arasında bir sürat koşusu, İnsan anasından çıplak doğar, mezara da çıplak denecek bir şekilde girer. Para, pul, imkan geçim hududuna kadar bir değerdir. Ondan sonrası varisler için çalışmaktır. Dünyanın en ahmağı ahiretini gelecek nesilleri için harcayıp Allah yolunda koşacakken ihtiyaç sonrası para peşinde koşandır. Cenab-ı Allah cümlemizi böyle dalaletlerden hıfzı himaye buyursun. Cenab-ı Rabbil Alemin şu dönüm gecesinde hata edenin de etmeyenin de kendi nefsini murakabe ederek, hatalarını görerek bundan sonra bir milat yapıp iyi bir kul olmaya karar vermeyi, o iradeyi göstermeyi nasip eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin bu nimeti imaniyenin bize kadar intikalinde hizmeti sebkat etmiş olanların cümlelerinin ruhlarını şadan-ı handan eylesin. Bizlere de bu nimeti imaniyenin kıyamete kadar devamına medar olacak amellerden belagan mabela, in'amu, ihsanu, ikram eylesin. Amin.
Peki. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Bizim ladinilik gene yattı.
Ee, bak <laughs> bugün bir kısmet olacak bir program ama yaklaşık bir dört saattir birlikteyiz.
Talihsiz bahis.
Muhtemel ki bir dört saat daha gitsek gideriz. Ama gidemiyoruz. Peki.
E ben yetmiş senedir okuyorum. Sen onu yetmiş saatte bitiremezsin tabii.
Doğru. Çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkürler değerli konuklar, verdiğiniz katkıdan dolayı sevgili seyirciler. Sizlere de çok teşekkürler. Ee, bu saate kadar bizlerle birlikte olduğunuz için. Biz sorduk, Kadir Mısıroğlu cevapladı. Yorum, değerlendirme sizin. Bu yayının sizlere ulaşmasında emeği katkısı olan tüm arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu yıllar diliyorum efendim. Hoşçakalın.